Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda ilk önce yedi dörtlük olan devri hindi usulünden bahsedeceğim. Sonra bununla alakalı Rast makamında bir ilahiyi beraber meşk etmeye çalışacağız. Şimdi bu usulümüzün ismi devri hindi. yedi dörtlük, yani bir ölçünün içerisinde yedi tane dörtlük notu olacak. Zaten usulde ona göre terkip edilmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi dörtlükten oluşuyor. Ben bunu ilk önce tek çizgide, tek usul çizgisinde yazdım. Sonra çift çizgide yazdım. İkisi de aynı şey demek. Şimdi çift çizgide yazdığım zaman üst çizgimiz sağ diz anlamına geliyor. Alt çizgimiz de sol diz anlamına geliyor. Burada da zaten saplar yukarıdayken sağ el, aşağıdayken sol el, yukarıdayken sağ el, aşağıdayken sol el. Burada da üst çizgiye gelenler sağ el ve sağ dize vurulacak. Alt çizgiye gelenler ve sapları aşağı olanlar sol diz ve sol elle vurulacak. Şimdi darplarımızın adı düm, tek, tek, düm, tek, düm, tek, tek, düm, tek. Şimdi bunu elle nasıl vurulduğunu göstereceğim. Düm, tek, tek, düm, tek. Düm, tek, tek, düm, tek. Evet. Usulümüz bu şekilde. Şimdi ilahimize geçebiliriz. İlahimize şöyle kabaca bir göz atıyoruz. Ne diyor burada? Rast ilahi. Yani rast makamında dini musiki formlardan da ilahi formunda bestelenmiş bir ilahi var önümüzde. Ey güzellerden güzel, ruhum Rasuli Kibriya. Usulü devri hindi usulünü. Biraz önce devri hindiyi anlattım. Vuruluşunu göstermeye çalıştım. Şimdi burada bestekarı yazıyor. Bestekarı Hüseyin Sebilci. Güftekarı yani söz yazarı yani şiirini yazan da Hayrullah Taceddin Efendi. Makamı da rast. Şimdi makamına rast olunca donanımında si, koma bemolü, fa, bakiye diyezi olacak donanımında. Yani aldığı arızalarda, değiştirici işaretlerde. Sonra karar perdesi, şurada karar perdesi. En son bittiği yere bakacağız. Rast perdesine bitmeli.
Karar perdemiz rast olması için. Bu rast makamı rast perdesinde de başlayabilir. Başka perdelerde de başlayıp en son rast perdesinde de bitebilir. Bu e, böyle bitmesi lazım. Rast makamı olabilmesi için. Şimdi bu ilahinin ilk önce bonasını yapacağız. Yani bonasında melodi yok. Melodi olmadan sadece notaların tartımlarını ve tartım notaların tartımlarını ve notaların yerlerini öğrenmek amacıyla yapılan şeye bona deniyor. Şimdi bonasını yapacağız ilk önce. Evet, bonasını yapıyorum. Siz de takip edin ve sonra okumaya çalışın. Sol, sol, la, sol, fa, sol, la, la, do, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, sol, la, sol, la, si, la, si, do, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, la, la, sol, sol, sol. Şimdi burada portenin içerisinde iki tane nokta var. Bu noktanın adı röpriz. Bu röpriz diyor ki beni gördüğün zaman başa dön. Zaten burada birinci dolap var. Başa döndükten sonra geliyoruz. Birinci dolabı atlayıp ikinci dolabı okuyacağız. Evet, şimdi başa tekrar dönüyorum. Sol, sol, la, sol, fa, sol, la, la, do, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, sol, la, sol, la, si, la, si, do, re, do, re, mi, re, do, si, la, si, do, re, re, re. Şimdi ikinci dolabı okuduk. Burası ilahinin zemin kısmı. Şimdi nakarat kısmına geliyoruz. Nakarat kısmının başında da iki nokta var. Bu iki nokta diyor ki beni gördün, ileride benim aynımdan tekrar göreceksin. Sonra bana geri dön. Tekrarından aynı yerleri oku ve ikinci dolapla devam et diyor. Şimdi nakarat kısmını okuyoruz. Nakarat kısmının bonasını yapıyoruz. Re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, si, do, si, re, re, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, si, do, re, re, do, re, mi, re, do, do, si, do, re, do, si, si, do, si, la, la, sol, sol, re, re. Şimdi bu noktaları gördük. Bu noktaları ilk gördüğümüz yere dönüyoruz. Röpriz yani. Tekrar okuyoruz burayı.
Re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, si, do, si, re, re, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, si, do, re, re, do, re, mi, re, do, do, si, do, re, do, si, si, do, si, la, la, sol, sol, sol. İkinci dolabı okuyoruz, bitiriyoruz şimdi. Burası da ilahinin nakaratı. Yani zemin okuduk, nakarat okuduk. Şimdi meyan geliyor. Meyan bölümü de burası. Meyan bölümünde illaki bestekarın, Hüseyin Sebicili bestekarımız, bestekarın meyan bölümünde illaki böyle tiz bölgelerde, tiz bölgelerde gezinmesine gerek yok. Burada bazen makam değişikliği de olabilir ki burada rast devam etmiş zemin nakarat. Meyana gelince birazdan solfejini icra ederken de göreceğiz. Burada bir nihavent makamına geçmiş. Şimdi burası ilahinin meyan kısmı. Bonasına devam ediyoruz. Yine iki noktamız var. Bu iki nokta diyor ki beni gördün, benim aynımdan ileride bir daha göreceksin. Tekrar bana geri dön. Yani iki tekrar demek bu. Şurada da bir senyomuz var. Senyo'dan sonra da senyoyu ilk gördüğümüz yere dö- geri döneceğiz. Birazdan söyleyeceğim onu. Şimdi meyanın bonasını yapıyorum. Re, re, do, re, mi, fa, mi, re, re, do, do, mi, re, do, si, la, si, la, sol, fa, sol, sol, re, re, mi, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, mi, re, re, re. Noktaları gördük. Noktaları ilk gördüğümüz yere geri dönüyoruz. Re, re, do, re, mi, fa, mi, re, re, do, do, mi, re, do, si, la, si, la, sol, fa, sol, sol, re, re, mi, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, mi, re, re, re. Şimdi geldik, senyoyu gördük. Senyoyu ilk gördüğümüz yere döndük. Yani meyandan sonra tekrar nakarata döndük. O zaman trafik ne olmuş oldu? Zemin, nakarat, meyan, nakarat. En sonunda da bitireceğiz. Şimdi nakaratın tekrar bonasını yapıyorum. Re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, si, do, si, re, re, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, si, do, re, mi, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, re, do, si, si, do, si, la, la, sol, sol, re, re. Röprizi gördük, geri döndük.
Re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, si, do, si, re, re, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, si, do, re, mi, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, re, do, si, si, do, si, la, la, sol, sol, sol diye bitirdik ikinci dolapta. Evet, şimdi ilahimizin solfejiyle devam ediyoruz. İlahimiz rast makamındaydı. Sol. Zihnimizden bir sol sesi duyduk. Hangi sesten rahat ediyorsak. Sol, sol, la, si, do, re, re, do, si, la, sol. Rast seslerini hatırlayalım diye bir rast beşlisi çıktım, geri indim. Sol. Şimdi solfejine başlıyorum. Sol, sol, la, si, do, re, re, do, si, la, sol. Evet, şimdi başlıyorum. Sol, sol, la, sol, fa, sol, la, la, do, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, sol, la, sol, la, si, la, si, do, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, la, la, sol, sol, sol. Röprizi gördüm. Geri döndüm. Sol, sol, la, sol, fa, sol, la, la, do, si, la, sol, fa, mi, fa, sol. Şura olmadı. Tekrar okuyorum. Ee, böyle olmadı. Evet arkadaşlar, teknik bir hata oldu. Şimdi ilahini, solfejini en baştan alıyorum. Sol, sol, la, si, do, re, re, do, si, la, sol. Rast seslerini hatırlamak amacıyla bir rast beşlisi çıktım, geri indim. Şimdi solfejine başlıyorum. Sol, sol, la, sol, fa, sol, la, la, do, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, sol, la, sol, la, si, la, si, do, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, la, la, sol, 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 la, sol, fa, sol, la, la, do, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, sol, la, sol, la, si, la, si, do, re, do, re, mi, re, do, si, la, si, do, re, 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 do, re, mi, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, si, do, si, re, re, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, si, do, re, re, do, re, mi, re, do, do, si, do, re, do, si, si, do, si, la, la, sol, sol, re. Röprizi gördüm.
Geri dönüyorum. Re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, si, do, si, re, re, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, si, do, re, re, do, re, mi, re, do, do, si, do, re, do, si, si, do, si, la, la, sol, sol, sol. Şimdi zeminimiz ve nakaratımız bitti. Meyana geliyoruz. Meyanımızda dediğim gibi illa tiz bölgelerde olmasına gerek yok. Makam değişikliği de olabilir. Bu ilahide Hüseyin Sebilci e, zemin ve nakaratı rast geldikten sonra meyan kısmında bir nihavent makamı göstermiş. Re, re, do, re, mi, fa, mi, re, re, do, do, mi, re, do, si, la, si, la, sol, fa, sol, sol, re, re, mi, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, mi, re, re, re. Geri döndüm. Re, re, do, re, mi, fa, mi, re, re, do, do, mi, re, do, si, la, si, la, sol, fa, sol, sol, re, re, mi, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, mi, re, re, re. Meyanımız bitti. Senyoyu gördük. Senyoyu ilk gördüğümüz yere döndük. Yani meyandan sonra nakarat. Nakaratın tekrar solfejini yapıyorum. Re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, si, do, si, re, re, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, si, do, re, re, do, re, mi, re, do, do, si, do, re, do, si, si, do, si, la, la, sol, sol, re, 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 do, re, mi, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, si, do, si, re, re, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, si, do, re, re, do, re, mi, re, do, do, si, do, do, si, si, do, si, la, la, sol, sol, sol diye ilahimizin solfeji bitiyor. Şimdi ilahimizin icrasını usul vurarak okuyorum. İlk önce iki tane boş usul, yani devri hindi usulünü icra ettikten sonra ilahiye gireceğim. Düm tek tek düm tek düm tek tek düm tek. Ey güzellerden güzellerden güzel ruhum Rasuli Kibriya. Ey güzellerden güzel ruhum Rasuli Kibriya. Hasta gönlüme nazar kıl, kalbime sensin deva. Allah hasta gönlüme nazar kıl, kalbime sensin deva. Buraya kadar ilahinin zemin ve nakarat kısmını okuduk. Şimdi meyanına geldik. Meyandan sonra da nakaratla bitireceğiz. Derdime derman olan ancak cemalin nurudur. Derdime derman olan ancak cemalin nurudur. İsmini anmakla daim her gönül bulur safa. Allah ismini anmakla daim her gönül bulur safa. Dedikten sonra ilahimizi bitirmiş olacağız.